Zombie Apocalypse.
UluSevdam ZulaKlanı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet ve bugün yanımda Mert var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Daha yanımda doğrusu. Ay zaten yanımda dedim. Neyse.
Evet.
İlk desteden başlıyoruz. İlk deste 31'de mi açalım, 61'de mi?
Ha? Ha.
61 bize her zaman uğurlu geldi bak. Her video başladığında 61'de açarım. Ve her defasında efsane çıkar.
Hop.
Bak burada da çıkacağını umut ediyoruz.
Çıkmadı bu sefer de.
Çıkmadı.
Bir şey çıkmadı. Ve ben kanka başka bir
Abi al, nerede açacaksan aç.
ben içime burada oldu benim.
Bakalım. 48 dolmuş Mert'in içine.
Hop. İşim sikeyim. <laughs> Devam.
Holo.
Ha, oldu. Zula güzel.
Türkiye güzel. <laughs> Evet bakalım 27 geldi içimden.
Hadi.
27'de çıkıyor arkadaşlar efsane. Ananı ya, ne bu ya?
Oğlum bu ne lan?
Abi bu ne ya?
Şanssızız. 40.
40'da açıyorum Mert bakalım.
Ben valla rastgele tıkladım ve geliyor.
40'da efsane. Yapma abi, bu ne ya?
60'a gir kanka sen de.
Abi bir tane efsane çıkmazsa kötü olur. Kardeşim ben 64 açarım Uşak'ta.
Oğlum 20 tane açıyoruz. 3.
Uşak'ta açarız.
Hop.
Uşak'ta açarız bir tane efsane.
Abi seyrek. Ve sen bir.
Sen de Tokat'ta aç.
Tokat ne tokat o? Klan Base açayım kanka.
Kimsenin olmadığı sunucuya giriyor ve efsane.
O efsane. Ya sizce bu ne abi ya?
Abi var bende bu ya. Ben dönüştürdüm Mehmetçik falan. Vendettalı. O çıktı.
Güzel.
Ben yine 27'ye girdim. O yüzden çıkıyorum. Abi 58. 58'de efsane çıkar kardeşim. Çıkar 58'de efsane.
Aha verdi.
Çıktı.
Üstü Anti-Cobra. Macron o Vendetta iyi lan.
Mekon. Sınırsız silah değil mi bu?
He? Uzi kanka Uzi.
Oo.
Koysana bir düğme.
Oo, shit.
Ha şu kanka işte.
Aynen fark ettim sonradan.
İlerle. Oha.
Desen var, üst eklenti var, ön eklenti var, alt eklenti var, aksesuar var.
Hepsi var.
Çıkartma yok sadece.
Tamam bunu ayarladık.
Çıkartma da siktir et.
Kanka ve ben başka açayım şimdi ben.
Aç. Abi sevinmedik başta.
67.
Sondan çıktı efsane.
Hep öyle oluyor işte 67'de.
İki tane çıkarttık değil mi şu an?
Aynen. O.
AUG A3 güzel.
Ben o dizdim full ya. Üstü end falan var hepsi.
Ben daha hiç kullanamadım AUG'u biliyor musun? Bakalım 24.
24.
Abi efsane geliyor.
Yok seyrek galiba.
Abi şöyle benim neyim eksik?
Ne Lazer falan.
M468'de
Lazer var değil mi senin?
var.
Bakalım.
M468'de benim sadece şey yanda sallanan şey var ya, o eksik. Bak. Yanda sallanan şey.
Hangisi daha güzel sence?
Bence Kral Kobra.
Bence bu daha güzel bak. Bu daha güzel.
<laughs> En iyisi siyah değil mi?
Aynen.
<laughs> Evet tamam.
<laughs> Ön eklenti var, alt eklenti var. Hangisi daha iyi? Bunu taksam.
Ne?
Bir tek aksesuar yok hacı. Sen nerede açacaktın?
Tamam çıkarız.
Burada mı açacaksın?
Ha 65 açıyorum fark etmez.
Aç bakalım. Çıkıyor ya. Çıktı.
Efsane kobra hadi.
Hadi.
Glock 18.
Glock 18 var abi ya. Var ya.
Dönüştürürsün ya, dönüştürürsün.
Var abi ya.
Dönüştürürüz kanka, dönüştürme de yaparız. Yani bir 67 aç.
Şimdilik 66. 65'te çıktıysa 66'da kesin çıkar kardeşim ya.
10. Bir de çıkmadı. Mateba.
Abi şöyle M468'e bir şey çıksa. Üst eklenti delta.
Bana çıktı kanka, sana çıkmasın bu bence. Yok ya.
Magnum. Abi şimdi
8 adet. Birini klanda aç yani klan 3'te falan aç. Bir de ben açayım biraz.
Klan 3.
Dolu kanka orada.
Klan 3'te ben çıkartırım. Ne kadar dolu olursa olsun kardeşim.
Çıkmaz.
Ah be. Ama holo geliyor.
Ha.
Hadi be. Abi en çok istediğim şu holo. M468.
34'e giriyoruz. Tamam bu. Şuraya giriyoruz. Totem. Vermiyor. <laughs>
Mikrofon düştü. Galil.
Galiba abi bu ne?
Refleks. Refleks şöyle bir M468'de. 18 abi. 18.
Açtım ben burada da çıkmadı bir de.
Bir sayı tut aklından.
Ne?
Aklından bir sayı tut.
9.
Oğlum ne söylüyorsun lan? <gasps> Bilsem efsane çıkacak derdim.
Niye?
De bu ne lan? Abi biz altın deste açıyoruz.
Aha, ver. Ver bak ben bir şey daha açtım.
Bak 1 ile 5 arasında bir sayı tut.
Tuttum hadi.
Tuttun 4 mü?
Evet vallahi en adi olsun 4.
Açıyoruz o zaman efsane.
Ha kafası. <laughs> KTR o ne bu?
46 mor desen de lan. 46'dan 1'den 46'ya kadar var mı ki acaba KTR'nin desen?
Var demek 36 açıyoruz.
3. Üçüncü de gelecek. Abi gelmiyor artık efsane.
Yok.
Glock 18 olsaydı o çok güzel olacaktı. Ama bak burada bir tane açınca çıkmadı ya. İkinci de çıkar kesin.
Abi ne çıkmadı?
Hepsini burada aç artık.
Ha, iki tane kalmış. İkisini de 64'te de 61'de açalım.
64 aç ya.
Ben 61'de açayım, sen 64'te aç.
Tamam.
Hop.
61 güldür yüzümüzü ya. Hep senden
Abi niye çıkmıyor?
anlamıyorum ki ya. Hep de çıkartma çıkıyor ya.
64 daha çıkar yapıştır.
64 sonuncudan çıkartırız biz ya. Biz çıkartırız sonuncudan. Biz sonuncudan çıkartırız.
Ha kafası geldi. Aa sut.
Scoot. Şimdi güzel ne çıkarttık? Kaç tane çıkarttık be?
3 mü ne? 4 tane mi var?
3 tane.
1.
1, 2. 2 tane mi?
CGRS çıkar bir de kanka.
Bir de 3.
Ha 3.
Aynen 3 tane çıkarttık. Neyse. Bereket. Keseye bereket. Neyse arkadaşlar, bu videonun en iyi yanı Mekon.
Benim
Aynen. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.